Sizce speedrun kültürü neden bu kadar yaygınlaştı? Merhaba, ben Osman Kaya. Hadi gelin speedrun hakkında birkaç bilgi edinelim. Speedrun nedir? Speedrun bir oyunu mümkün olan en kısa sürede bitirme sanatıdır. Oyuncu sadece dümdüz koşmaz, oyunun bütünlüğünü baştan sona bitirir. Keşfedilmemiş kestirmeleri arar, taktiksel hataları tespit eder ve zamana karşı strateji kurar. Ana unsurlar şunlardır. Live split ya da double split gibi araçlarla bölümler halinde süre takibi yapılır. Hangi bölümde kaç saniye kaybettiğiniz net görülür. Bundan sonra ise kategori seçilir. Peki nedir bu kategoriler? Herhangi yüzde, yüzde yüzlük, düşük yüzde. Herhangi yüzde kategorisinde asıl amaç oyunun geliştiricilerinin belirlediği bitiş noktasına ulaşmaktır. Oyunun tüm ekstra içeriği veya yüzdelik tamamlamalar bu kategoride göz ardı edilir. Örneğin Super Mario altmış dörtte bayrağa ulaşıp bitiş animasyonunu izlemek yeterlidir. Kestirmeler, glitchler ve beklenmedik açıklar bu sınıfa yasal kabul edilir. Duvar geçişi veya kestirme atlama teknikleri milisaniyeler kazandıran kritik hamleler oluşturur. Strateji odaklıdır. Hangi bölümde hangi rota kullanılacak, nerede zaman kaybedilir, hangi glitchler güvenle çalışır, tüm bunlar önceden planlanır. Yeni başlayanlar genellikle herhangi yüzde kategorisiyle başlar. Çünkü rota öğrenimi, temel araç kullanımı ve temel stratejiler bu kategoride deneyim kazanmak için idealdir. yüzde yüz kategorisi. yüzde yüz kategorisi isminden anlaşılacağı gibi oyunun tüm içeriklerini eksiksiz tamamlamayı hedefler. Gizli odalar, toplanabilir eşyalar, yan görevler, bonus seviyeler ve bazen mini oyunlar da bu hesaplamaya dahildir. Örneğin Zelda Breath of the Wild'da tüm shrines'ları ziyaret edip kilitli alanlardaki görevleri tamamlamak gereklidir. Bu kategoride glitchler genellikle yasaktır. Amaç oyunun tasarımcılarının öngördüğü tam deneyimi en hızlı süreyle yaşatmaktır. Strateji burada çok daha karmaşıktır. Eşyaları hangi sırayla toplamalısın? En uzak noktalar arasında rota en hızlı nasıl planlanır? Envanter yönetimi ve kaynak kullanımı nasıl optimize edilir? yüzde yüz kategorisi oyuncuya hem ayrıntılı keşif hem de zaman yönetimi sunar. Topluluk, envanter rehberleri, detay haritaları ve görev optimizasyonu üzerinde rehberlik hazırlayarak bu iş olabildiğince pratik ve tekrarlanabilir hale getirir. Düşük yüzde hedef minimum ile maksimum. Düşük yüzde kategorisinde amaç oyunu bitirmek için gereken ana eşyayı, gücü veya beceriyi kullanmaktır. Yani amaç en azıyla işin üstesinden gelmek. Örneğin Castlevania'da mümkün olduğunca az iksir veya silah yükseltmesi alarak kaleyi temizlemek. Diğer bir örnek ise Hollow Knight'ta en düşük dayanıklılık istatistikleriyle son boss'a ulaşmak. Glitchler bazen bu kategoride serbest bırakılır. Çünkü amaç zaten minimum getiriyle maksimum sonucu elde etmektir. Strateji hangi öğeleri almadan geçebileceğini, hangi zorlukları aşmanın daha verimli olduğunu ve riskli hız kestirmelerini dengeli kullanmayı gerektirir. Düşük yüzde kategorisi en yüksek beceri ve oyunun mekaniklerini derinlemesine anlama gerektiren bir sınıftır. İzleyiciler oyuncunun nasıl yaptı bunu sorusunu sorduğu kadar topluluk da daha azıyla nasıl daha fazlasını yapılır üzerinde rehberlere ve modlara geliştirir. Speedrun'ın ne olduğunu derinlemesine öğrendik. Şimdi de biraz tarihte geriye gidelim. Speedrun'ın kökenleri nereden geliyor derseniz bin dokuz yüz doksanların sonundaki emülatör patlamasıyla başlıyor. bin dokuz yüz doksan yedide Super Mario Bros gibi oyunlar emülatörlerle çalıştırıldığında bazı cesur oyuncular performanslarını kaydedip arkadaşlarıyla paylaştı. Bu süreyi daha da kısaltmayı mümkün mü sorusu kayıtların Usenet ve ilk forumlarda oluşmasına yol açtı. iki bin dörtte Speed Demons Archive Kurularak kayıtlar düzenli bir depoya kavuştu. Hangi oyun hangi kategoride nasıl koşuluyor sorusuna yanıt bulmak kolaylaştı. Ardından iki bin altıda Speedruns Live gerçek zamanlı skor tablolarını getirerek deneme yaptığınız anda dünya sizinle yarışıyor hissini yarattı. Peki ya eksik kalan organizasyon? iki bin onda doğan speedrun nokta com herhangi yüzde, yüzde yüzlük, düşük yüzde kategorilerini standartlaştırdı ve her oyuna onay komiteleri ekledi. Yani speedrun topluluğunda kurallar merkezi ve gönüllü bir yapı tarafından belirlenir. Bu sürecin ana merkezi speedrun nokta com'dur. Her oyun için özel bir sayfa vardır ve o oyunun kategorilerine dair kurallar genellikle o oyunun deneyimli speedrunnerları tarafından yazılır. Böylece kuralları kim koyuyor, nasıl denetliyor sorusu da sona erdi. iki bin on ikiden itibaren Games Done Quick gibi etkinlikler topluluğu hayır işlerine de yönlendirdi. Rekor kırarken neden yardım toplamayalım fikri milyonlarca dolar bağışa dönüştü.
Skips us over to the other side of this mountain. And we're going to make our
Hadi gelin size bir rekorun kırılma anını anlatayım. Alex PangaeaPanga Tan. Gözleri kapalı bir şekilde Super Mario World oynayarak speedrun evreninde adeta efsane haline geldi. Haziran iki bin on beşte başlayan kör koşusunda sadece seslere, ritme ve ezberine güveniyordu. Gözleri bağlıyken oyuna başlaması yirmi üç dakika on dört saniyelik ilk rekoruyla geldi. Ancak hikaye burada bitmedi. Tekrar tekrar uyumsuzlukları düzeltti, her ölümde yeniden başladı, uykusuz geceleri geçirdi. Yalnızca bir hafta içinde sekiz Ağustos iki bin on altıda rekorunu on beş dakika elli dokuz saniye çekti. Bir düşünsenize. Ekrana hiç bakmadan platformları sesle hissediyor, haritanın her köşesini, müziğin her ipucunu hafızasında tutuyor, bir hata hepsini yıkabilirken her başarılı adım onu biraz daha zirveye yaklaştırıyordu. O gün körlüğün getirdiği tüm zorluklara rağmen on beş elli dokuz ile dünya rekorunu kırdığı an izleyenler için unutulmaz bir an oldu. Bu mümkün mü sorusuna resmi bir yanıt niteliğindeydi. Yeni bir deneyim sunduğu için PangaeaPanga'nın başarısı rekordan öte sanat ve azim ile birleşmişti. Bu örnek her oyun türünde speedrun potansiyelinin olduğunu gösteriyor ve yenilikçi stratejilerle sınırların sürekli taşındığını kanıtlıyor. Speedrun motivasyonu. Peki bu kadar zahmete ve tekrar tekrar aynı bölümü oynama çabasına katlanma güdüsü nereden geliyor? Hadi gelin bir bakalım. Flow deneyimi. Tam konsantrasyon, oyunun akışını teslim olma hissi sizin zaman akışınızı tamamen yok ediyor. İlk sebebimiz bu. İkinci olarak rekabet ve başarı duygusu. Global lider tablolarında bir isim görmek kişisel prestij kazandırır. Kendi en iyinizi alt etmek bir tür içsel tatmin sunuyor. Kendini aşma ihtiyacı. Bir kez rekor kırdığınızda acaba daha kısaltabilir miyim sorusu sürekli gelişim ve pratiği tetikliyor. Yani asla bitirmiyorsunuz. En iyisini denemek için bırakmıyorsunuz. Bu dört etken speedrun dünyasının hem rekabetçi hem de samimi bir topluluk haline getiriyor. Her saniye kazanımı hem zihinsel hem de duygusal bir ödül sunuyor ve bu da tutkunun hiç bitmemesini sağlıyor. İşte bu. Yalnızca oyun oynamakla kalmayıp oyunla yarışan insanların hikayesi. Speedrun. Sadece zamanla değil, sabırla, zeka ile ve bazen uykusuz gecelerle yapılan bir mücadele. Eğer siz de bu tutkunun parçası olmak istiyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki de ilk speedrun'ınızı planlamaya bugün başlarsınız. Videoyu beğendiyseniz destek için abone olmayı unutmayın. Ben Osman Kaya. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.